26 Mayıs Çarşamba günden herkese merhabalar. Her çarşamba olduğu gibi bu çarşambada Kurumsal İlişkiler Direktörümüz Ahmet Uluhan'la beraber sizler için piyasayı değerlendiriyor olacağız. Merhabalar Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Egemen, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Dün bist 100 endeksinde 52 puana yakın bir düşüşle, sert bir düşüşle 1400 seviyelerden kapandığını görmüştük. Bugün ise bist 100 endeksi 1413'lü seviyelerden güne başladı. Avrupa borsa tarafına baktığımızda rekorlar kırıldığını görüyoruz. Ülkemiz iç piyasası neden negatif ayrışıyor? Bunu sorarak başlamak istiyorum.
Evet Egemen, yani senin de belirttiğin gibi aslında Avrupa ya da küresel tarafta risk iştahı her şeye rağmen yüksek seyrediyor, yüksek devam ediyor. Ve borsaların işte üstte rekorlar kırıldığını, borsalardaki hacimlerin de düşmeden devam ettiğini, ralliler yaşandığını görüyoruz. Ama içeride zaten bir türlü bu tekrar bir risk iştahının geri gelemediğini ya da geri gelmede inatçı olduğunu hani söyleyebiliriz. Zaten ara ara seninle yaptığımız yayınlarda da hani bunu dile getiriyoruz. Fakat tabii yukarı yönlü belli eğilimler var. Belli seviyelere kadar piyasa bir şekilde kendini toparlayabiliyor ama daha fazlası için daha fazla enerjiye ihtiyaç var. O da maalesef bulunamıyor. Onun birçok temel sebebi var. Hem ekonomik anlamda birçok sebebi var. Hem siyasi anlamda belki gelişmeler ya da küresel taraftan kaynaklı da zaman zaman içeride bu toparlanmanın istenilen seviyede olmadığını görüyoruz. Dün küresel taraftaki bu borsalar açısından oldukça iyi geçen bir günde bir dönem içerisinde Türkiye mali varlıklarının ciddi satış yediğini, özellikle borsada %3.6'ya varan sert düşüş olduğuna şahit olduk. Böyle bir negatif ayrışma söz konusu. Tabii ilk etapta borsa oyuncuları açısından evet çok olumlu bir fiyatlama yoktu belki ama bu satışların birden sert bir eğilime doğru geçmesi ne oluyoruz'u beraberinde getirdi. Hatta işte bazı yayınlarda da bugün dinledim ve gördüğüm kadarıyla özellikle yabancılar ya ne oluyor Türkiye'de diye Türkiye'deki kontaklarını arayarak işte borsadaki bu satışların sebebini öğrenmeye çalışmışlar. Gördüm, duyduğum kadarıyla. Tabii ya temelde aslına bakarsan ben biraz içerideki fiyatlamaların siyaseten gelişmelerden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Özellikle son dönemde işte yurt dışında kaçak olan işte bir suç örgütü liderinin Türkiye'ye yönelik yayınları biliyorsun oldukça ciddi izleniliyor. Bunun siyasi mutlaka yansımaları içeride tartışmaları artık yavaş yavaş derinleşmeye başladı. Tabii işin bu yönüyle alakalı belki fiyatlamalarda çok büyük, çok ciddi etkilemeler görmedik ama ister istemez bir endişe söz konusu olabiliyor. Yani bu gelişmeler hangi aşamaya gidebilir, nereye evrilebilir? Daha ciddi sorunların yaşandığı, krizlerin yaşandığı bir süreç mi önümüzde var yok? Bunu kestirmek biraz zor. Burada bir endişe belki söz konusu ama dün biraz da belki buradan kaynaklı olarak işte ana muhalefetten gelen seçim, yani erken seçim talebi üzerine biraz da MHP Başkanı'nın işte yani hodri meydan tarzı açıklamaları erken seçim mi geliyor beklentisini bence bir miktar köpürttü ve bu ister istemez borsada özellikle burada yerli satışlarına dikkat çekmek istiyorum. Zaten yabancı oldukça az, bu yabancıdan kaynaklı bir satış olmadı. Yerli tarafından gelen satışlar düşüşü derinleştirdi ve %3'ün üzerinde 3.6 civarında bir düşüşle üstelik en düşük seviyeden diyebileceğimiz bir kademede kapanış gerçekleşti. Tabii bu düşüşün bugün açılışta biraz tepkisinin olduğunu gördük. Bunlar belki ilk etapta sınırlı tepkiler olarak görülebilir ama yayına girdiğimiz sırada Sayın Cumhurbaşkanı'nın grup toplantısı devam ediyordu. Tabii orada özellikle çok net ve önemli mesajlar geldiğini piyasaya gördük. O mesajlar geldikçe ki bunların içerisinde en önemli noktalardan bir tanesi işte hükümet kanadında bu son gelişmelerle kaynaklı bir çatlak olmadığı ve işte gerekli her türlü mücadelenin verileceği yönünde önemli mesajlar vardı. Ve bunun yanında da en önemlisi de aslına bakarsan piyasanın belki de biraz daha duymak istediği evet Haziran 2023'e kadar bir erken seçim olmayacağı, bu yönde de hiç kimsenin farklı bir beklentiye girmemesi gerektiğini Sayın Cumhurbaşkanı açıklamalarında net bir ifadeyle dile getirmiş oldu. Daha sonra ben borsaya bir miktar bakabildiğim kadarıyla da evet bu açıklamalardan sonra biraz daha o dünkü düşüş tam olarak geri alınmamış dahi olsa alımların biraz daha hızlandığını gördüm. Belki gün içerisinde bu bir miktar daha etkisini artırabilir diye düşünüyorum. Şimdi tabii burada tabii toparlama, yani içeriden bu tür bir tekrar piyasalara güven aşılayıcı açıklamalar geldikçe dışarıdaki genel havanın da yansımasıyla buradaki alışların dediğim gibi biraz daha etkisini artırması gözlemlenebilir. Fakat ben yine de hani sonuç itibariyle piyasaya bakarken evet hem siyasi anlamdaki gelişmeler, ekonomik anlamdaki birçok gelişmeyi birlikte bakmaya çalışıyoruz ve artı bunun yanında da iyi kötü önümüzdeki vade içerisinde borsa nasıl tepki verebilir, hangi seviyeler bizim için önemli, bunları görmeye çalışıyoruz ki yatırımcılarımıza biraz daha net buradan mesajlar verebilirim ya da önerilerde bulunabilelim diyeyim. Tabii temelde ben borsada epeyce bir süredir biraz daha temkinli iyimserliğin ön planda olması gerektiğini biliyorsun. Vurgu yapıyorum. Hatta zaman zaman burada daha riskli alanlardan yatırımcının orta uzun vadeli hesaplamalarla, yani kısa vadeden ziyade daha ileri vadeli beklentileriyle o da genel olarak hisse senedi tarafında belki yatırımlarını, risklerini azaltarak gitmeleri gerektiğini her seferinde vurguluyoruz. Yani geldiğimiz noktada aslında bundan çok uzak değilim işin aslı. Kısa vadeli işte bu tür gelişmeler hem olumlu hem olumsuz yönde piyasayı etkilemeye devam edecektir. Burada teknik açıdan özellikle evet borsanın endeksin 1400'lü seviyeler üzerinde tutunması, bu seviyede kalması belki önemli ama gelen olumsuz haber akışlarında da maalesef satışların daha sert gerçekleştiğini ve geri çekilmenin daha sert olabildiğini görüyoruz. Zaten yukarı yönlü toparlanmalar biliyorsun daha önce de değerlenmiştik. 1450'li seviyelerde özellikle hız kesiyor. Yani onun daha üzerini kısa vadede çok görmeyi zaten beklemiyoruz. Ve geri çekilmelerin daha sert olduğunu görüyoruz. Ben işin aslı tabii ki bu toparlanma 1400'ün üzerinde tutunmaya yetecek mi yetmeyecek mi bilmiyorum ama yetmesi durumunda çok fazla beklenti içerisine girilmemesi gerektiğini aslında ifade ediyorum. Burada özellikle 1420'li seviyeler belki biraz önemli bir direnç seviyesi ama daha üstte doğru ataklar devam ederse 1450'leri bence yatırımcılar baz almalı. Geri çekilmelerde de ki teknik açıdan baktığımız zaman bu ihtimal biraz daha güçlü görünüyordu aslında sabah. Şu an itibariyle bu değişmiş midir hani bilmem, belki zor. Fakat geri çekilmelerde 1350 ve 1300 bandı aşağıdaki bizim kendimizi baz alacağımız kritik ve önemli dip seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor. Haliyle Borsa İstanbul'da kısa vadeli gelişmelere odaklı olarak ben fiyatlamaların daha çok aşağıda 1300'ler, yukarı yönlü ataklarda da özellikle 1420 ve aşılırsa 1450 seviyelerine kadar bu bant, bu geniş bant aralığında piyasanın oynaklığının devam edebileceğini düşünüyorum. Tabii burada eğer ki siyaseten herhangi sürpriz, olumsuz bir gelişmeyle karşılaşmamamız durumunda zaten baktığımız şeyler belli. Türkiye'de para politikaları hangi yönde seyrediyor biliyorsun, enflasyonla mücadele, faizler ne zaman düşürülecek? Aslında kritik başlıklarımız bunlar. Orta ve uzun vadeli atılacak adımlar, ortaya konulacak politikalarla beraber tekrar yerli ve yabancı açısından güven inşa edilebilecek mi? Özellikle artık küresel tarafta aşılanmanın hızının artması ve normalleşmeyle beraber piyasaların farklı bir seyre doğru geçtiği dönemde biz piyasa olarak acaba aynı havayı soluyabilecek miyiz? Aynı eksende ya da paralellikte piyasalarımız bu toparlanma sürecine eşlik edebilecek mi? Bunları yakalamaya çalışıyoruz işin aslı. Tabii burada da öncelikle kendi ödevimizi yaptık mı? Bu önemli ki burada evet para politikasındaki atılan adımlar, yürütülen politikalar ya da verilen mesajlar çok çok kritik ve önemli. Bunların zaten fiyatlamaları iyi kötü girdiğini görüyoruz. Ama bunun yanında aşılamanın hız kazanması, özellikle turizm döneminin bu yıl istenilen performansa geçirilebilmesi açısından oldukça önemli. Ekonomimizin toparlanması açısından. Haliyle bu tür gelişmeler biraz daha belki piyasaların seyrini, rengini şekillendirecektir. Ya da daha olumlu fiyatlamalarla karşılaşacaksak bu taraftan gelecek haber akışlarının ya da gelişmelerin etkisiyle daha olumlu bir noktaya doğru ilerleyeceğiz diye düşünüyorum ama gördüğümüz kadarıyla aşılama tarafında da istediğimiz performansı bir türlü yakalayamıyoruz. Yani orada evet yürütülen Şu an için belli programlar var. Bu programlar dahilinde işte atıyorum yani 2 milyon kişi geçtiğimiz ay içerisinde aşılandı. Önümüzdeki ay içerisinde şu kadar hedef var falan derken birden duyuyoruz işte aşılanma durmuş, 2 hafta sonra tekrar başlamış gibi. Ya bu aksaklıkların olmaması önemli. Tekrar söylüyorum, özellikle ihracat tarafı, çünkü ekonomilerin tekrar normalleşmesi ve toparlanması oradaki bizim açımızdan oldukça ekonomimiz açısından önemli bir kapı, ihracat kapısı ki bence hani ihracatta biz aslına bakarsan bu yıl rekorlar dahi kırabiliriz. Tabii diğer çok önemli ve kritik noktada turizm tarafı. Bunları göreceğiz. Eğer buralardan beklediğimiz ölçüde normalleşme, iyi haber akışları gelmeye başlarsa o zaman biz borsa tarafında daha farklı hikayelerle karşılaşmaya başlayabiliriz. Ama dediğim gibi parantez içerisinde yani her türlü diğer diyebileceğimiz etkilerin dışında bu yorumlamayı yapmış olayım. Evet, borsada kısa vade düşüncelerim bu. Haber akışlarına göre belki sert iki taraflı dalgalanmalar olabilir ama özellikle olumsuz haberlerde biraz daha piyasanın sert refleks göstermeye devam edeceğini düşünüyorum. Ve özellikle 1350-1300'lü seviyelerin bir kere daha altını çizmiş olayım. İstersen dolar TL'yi de çok kısa hani çünkü kur tarafı biraz her ne kadar global tarafta dolar şu anda düşük seyretse de değersiz görülüyor olsa da içeride maalesef belli risklerin ön planda olması, özellikle siyaseten gelişmelerdeki olası risklerin ön planda olması doların yüksek seyrine neden oluyor. Tabii ekonomik koşulların da belki bunda etkisi var. Özellikle 88.50 seviyelerine yakın biliyorsun yüksek seyrin devam ettiğini görüyoruz dolar TL'de. Ya bu seviyenin aşılması hakikaten çok kritik olur. Bu yönde evet, bu yönde ihtimal yok değil, var. Teknik olarak da bu görülüyor. Az önce bahsettiğim bir dizi sebepten dolayı temel gelişmeler noktasında da bu tür bir senaryo söz konusu olabilir ama ya orada baz alacağımız nokta 8.50 seviyesidir. Aşılması durumunda ne olurun cevabı yok. Yani 9 olur, 10 olur ya da 8.60 olur. Bilemiyorum yani. Hani sonuç itibariyle gelişme nedir? Bu ne kadar etkiler ve neye ne kadar sebebiyet verir? Bunu gözlemlemeye çalışacağız ama 8.50 seviyesi aşılmadığı müddetçe zaten hani o seviye altında ara ara da baskılanmayla karşılaşacaktır kur cephesi ve 8.30, 8.20'ler belki daha dengeli olabileceği seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. Evet, içeriye yönelik şimdilik hani bunları kısa vade açısından toparlayabilirim ama dediğim gibi Türkiye'nin her şeyden önce siyaseten belirsiz olarak görünen konuları ortadan kaldırması önemli. İleri yönelik hikayesini hem iç yatırımcı hem de yabancı yatırımcıya yönelik daha net bir şekilde ortaya koymalı. İzlenen para politikalarının etkilerinin bir şekilde görülmesi çok önemli. Ve haliyle de orta uzun vadede biraz daha piyasanın toparlanma sürecinde bir karşılığın olduğunu da bu bağlamda görmemiz önemli diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum Ahmet Bey değerli değerlendirme için. Sizin de bahsettiğiniz gibi Türk lirasının gelişmekte olan ülke para birimleri karşısında negatif ayrışıp son 5 işlem gününde dolar karşısında %1.3 değer kaybettiğini görüyoruz. Biraz da küresel tarafa dönmek istiyorum. Küresel risk iştahının arttığı dönemlerden geçiyoruz. Enflasyon beklentileri de ortada. Siz bu konuda ne öngörüyorsunuz?
Ya evet, dışarıdaki tabii gelişmeler anlaşılabilir vaziyette. Yani sonuçta hani bir enflasyon korkusu var. Çünkü normalleşmeyle beraber talebin artacağı, hızlı bir talep dönüşü olacağı ve özellikle ABD ekonomisi açısından enflasyonun beklenenden daha hızlı toparlayabileceği, geri dönüş yapabileceğine yönelik ki zannedersem son 10 ayın ya da 13 ayın böyle bir veriydi hatırladığım kadarıyla en yüksek enflasyon verisiyle zaten karşı karşıyayız. Fakat son dönem içerisinde şunu gördük. Evet, yani istihdamda da bir toparlanma var. Diğer gelişmeler de o şekilde. Fakat bir şekilde Fed sanki piyasayı, hani çünkü Fed şunu söylüyor. Evet, bir enflasyon geliyor. Fakat belki hedefimizden biraz yukarıda çıkabilir ama biz bundan çok endişeli değiliz. Bu geçicidir. Özellikle ekonomide tekrar bu normalleşme istediğimiz seviyeye gelmedikten sonra zaten parasal genişleme süreçleri devam ediyor. Ekonomiler desteklenmeye devam ediyor ve bu süreç böyle devam edecek. Yani hızlı bir tapering beklemeyin, hızlı bir faiz artışına gidiş beklemeyin. Sürekli bu mesajı hani bir şekilde konuşmalar arasında, satır aralarında veriyorlardı. Şimdi son süreç içerisinde böyle bir iki haftalık süreçte özellikle, evet, gerilen verilere bakıyorsunuz. Piyasada bu endişe var ki ABD 10 yıllıkları 1.70'e kadar aşağı yukarı yükselmişti bu dönem içerisinde ama fakat şöyle de bir şey var. Evet, bu baz etkisi geçtikten sonra enflasyonda normalleşme söz konusu olacaktır. Fed işte tekrar sıkılaşma politikaları açısından çok hızlı reaksiyon göstermeyecektir. Beklentisiyle beraber böyle <laughs> baktığımızda küresel tarafta borsalarda risk iştahının aynı hızla devam ettiğini, hatta bazı meslektaşlarımız işte parti devam ediyor farkında mısınız gibi mesajlar veriyor. Hakikaten öyle. Yani bir şekilde piyasalardaki parti havasının devam ettiğini görüyoruz. Tabii bu ne kadar sürer? Bu süreç işte hep böyle mi devam eder? Hakikaten bu zor bir soru. Ben hani daha öncesindeki yaptığım değerlendirmeler de öyle. Evet, bir şekilde bu risk iştahının yüksek kalmayı, bu süreç içerisinde devam edeceğini düşünüyorum ama bunun çok abartıldığı dönemlerde de özellikle yatırımcıların biraz daha temkinli hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yoksa işte ne aldık kazanırız, işte her seviyeden aldık kazanırız. Yani böyle bir anlayış bence bu dönem içerisinde hiçbir şekilde olmamalı.
Biraz daha beklentilerle, realiteyi görerek hareket etmek lazım. Çünkü enflasyonun geldiği bir dönemde bunun istenilmeyen, yani istenilen bir seviyede bir şekilde kontrolden çıkması durumunda Fed'in hızlı bir şekilde bunu karşı aksiyon alabileceği de aşikar. Zaten son dönemdeki Fed başkanlarından özellikle gelen açıklamalara baktığımızda evet korkulacak bir şey yok ama bir taraftan da bu varlık alım programının artık kademe kademe düşürüleceği yönünde ufak ufak mesajlar da veriliyor. Ya benim şöyle bir kanaatim var. Ya bir kere 2021 yılının son çeyreğinde biz kademeli olarak belki varlık alımlarını azaltmaya gidildiğini Fed tarafında göreceğiz. Bugün biliyorsun ayda 120 milyar dolar gibi varlık alımı söz konusu Fed'in. Bunun yanında da özellikle 2022 yılı ortalarında eğer ki istihdamda istenilen performans yakalanırsa, ekonomi genel olarak bu aşılama süreçleri vesaireyle beraber artık normalleştiği görülürse biz 2022'nin ikinci yarısında ve hatta belki de son çeyreğinden itibaren faiz artırımlarını görmeye başlayacağız. Yani biraz zaten piyasada şu aşamada evet önümüzde böyle bir süreç var, bunu okuyabiliyoruz. Daha erkeninde de Fed ya da diğer merkez bankalarından farklı bir aksiyon görmeyeceğimize göre o zaman ben de mevcut şartlarda piyasanın tadını çıkartayım diyor. Zaten bol para var, işte her şeye talep gelebiliyor. Bir şekilde işte coin dünyası rekorlar kırarken hop onun işte bir iki atılan spekülatif tweetle ya da işte Çin veya diğer taraflardan haberler düştüğünü görüyorsunuz. Orada düşen paraya bakıyorsunuz borsa tarafına geliyor. Yani çünkü başka gidecek bir yer neredeyse yok gibi. Haliyle de burada ben bu döngünün belli bir vadede devam edeceği düşüncesindeyim. Yani bu parti bir süre daha devam edecek. Ayakta kalmamaya dikkat edelim. Yani tek hani yatırımcılara söyleyeceğim şu anda da evet nemalanabileceğimiz, burada gerçekten hani fırsat, piyasaların fırsat olarak sunduğu elbette ki önemli bir şey var. Yani avantajlı yatırım araçları var. Borsalar açısından söylüyorum özellikle. Ama bir noktada bunun tekrar yavaşladığını, tekrar bu yılın ilk 3 ayında yaşamış olduğumuz işte enflasyon geliyor korkusuyla, ABD 10 yıllıkların fırladığı, işte diğer tarafta borsaların ani çakıldığı süreçlerin de olduğunu unutmayarak temkinli iyimserlikle bence bu süreci götürmemizde fayda var diye düşünüyorum. Dolar endeksi yani gözümüzün önünde olması lazım. Çünkü bugün 90'lı seviyelerin altında. Hatta teknik olarak baktığınız zaman o yorulmayla beraber belki daha alt seviyelere kadar da geri çekilmesi söz konusu olabilir. Bu biraz hani beklentiyle alakalı fiyatlamaların da bir yansıması. Ama dolar endeksinin ne zaman toparlandığını ve özellikle 92 seviyelerine doğru geldiğini gördük. İşte o zaman o temkinli havamızı birdenbire göz önüne almamızda fayda var. Yani tedbirli, o tür bir aşamada tedbiri almamızda fayda var diye düşünüyorum. Onun haricinde evet şu an için piyasalar bayram yeri diyebilirim. Yani ne kadar sürer onu kestirmek zor ama kısa vadede bu böyle devam eder diye düşünüyorum Egemen.
Teşekkür ediyorum değerlendirmeniz için. Son olarak da bizi izleyenlere çok ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Piyasa yorumlarımızdan faydalanmak için kanalımızı takip edebilir, abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. İyi haftalar.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, iyi haftalar.
Çok sağ olun.